Merhabalar çocuklar. Bu videomuzda paragrafın alt başlıklarına geçiyoruz artık. Paragrafta anlamın. Burada anlatım biçimleriyle başlıyoruz. Diğer videomuzda da düşünceyi geliştirme yollarıyla devam edeceğim. Birbiriyle bağlantılı konular zaten biliyorsunuz aslında. Anlatım biçimleri 4 tanedir. Bunu mutlaka dördünü anlatım biçimi olarak anlatım biçimi başlığı altında bilmemiz gerekiyor. Diğer türlü düşünceyi geliştirme yolları ya da teknikleri dediğimiz konuyla karıştırmamalıyız. Çünkü bize verilen bir paragrafta anlatım biçimi diyelim ki açıklama yaptı ama içinde tanım da geçti ya da içinde örnek de verdi. Ama bana soruda anlatım biçimini sordu. Ben orada tanımlama ya da örnekleme diyemem. Açıklama demeliyim. O yüzden bunun alt başlıkları soruya göre bilinmeli. Yani soruda ne istemiş? Bizden mutlaka buna bakmalıyız. Yapılan en büyük hata bu. Açıklama, açıklayıcı paragraflar, paragraf örnekleri bize bilgi verme amacıyla yazılırlar. Amaçları bilgi vermedir. Bilgi verme doğrultusunda yazılan her şey açık ve net olmalıdır. Bu sebeple bu yazılarda açık ve nettir. Sade bir dilleri vardır. Herkesin, her okuyanın aynı şeyi anlaması amaçtır. Çünkü sanatsızdır. Herhangi bir şekilde bir söz sanatı ya da bir söz oyununa rastlanmaz. Bana uzun uzadıya bir bilgi verebilir. Bu bilgiyi verirken bir nesnenin, bir kavramın tanımını yapabilir. Daha net oturması için örnek verebilir. Karşılaştırmalar yapabilir. Ama o düşünceyi geliştirme yoluna giden açıklama bizim için anlatım biçimidir. Betimlemedeyiz. Betimleme için tasvir etme, gözünde canlandırma daha çok sözcüklerini kullanırız. Evet, okuyucunun gözünde canlandırma amaçtır. Bunu yaparken de yazar uzun gözlemlerinden, sıfatlarından, bir nesnenin ayırt edici özelliklerinden yararlanır. Gözünde canlandırma için. Tabii bunu bir mekan için yapabilir, bir kişi için yapabilir, bir varlık için yapabilir. Birçok şeyin betimlemesini yapabiliriz biz. Bu arada betimleme ile öykülemeyi karıştırmayalım. Çünkü bazı paragraflarda birbirine çok iç içe girmiş şekilde bu öyküleme miydi, betimleme miydi ayırt edemeyeceğimiz şekilde sorular çıkabiliyor. Bizim için burada önemli olan olaydır. Yani olay varsa net bir şekilde zaten öyküleme demeliyim ki öykülemenin zaten başka özellikleri de var. Ama bazen öykülemenin içinde betimleme falan yapabiliyor. Betimlemede olay yoktur. Bir durağanlık vardır. Durağan bir şeyi bana ayrıntılı bir şekilde anlatır, tasvir eder. Sıfatlardan yararlanır. Bu sebeple öykülemeyle lütfen betimlemeyi karıştırmayalım. Tartışmadayım. Tartışma aslında çok bariz bir şekilde zaten ilk cümlesinden belli olur. Yazar ilk cümlesinden itibaren bir düşünceye, bir fikre itiraz etmeye başlar. İsyan edebilir, isyan cümleleri kurabilir.
Bu arada başkasının düşüncesine itiraz ederken kendi düşüncesini, kendi görüşünü savunur ve ispatlamaya çalışır. Bu ispatlamayı yapmak için yine düşünceyi geliştirme yollarından, tekniklerinden yararlanabilir. İşte ne bileyim, alıntı yapma dediğimiz tanık göstermeden yararlanır, bir başkasının sözünü kullanır. Ya da bir sayısal veri verebilir kendi görüşünü ispat etmek için yine. Ya da yine işte bileyim karşılaştırmalar yapabilir. Ama dediğim gibi tekrar ediyorum, burada bizim için esas olan anlatım biçimi sorusuysa anlatım biçimini bulmaktır. Kendi görüşünü, düşüncesini mutlak suretle savunur ve paragrafı bu şekilde bitirir. Öyküleme deyim ve son anlatım biçimi öykülememiz bir öykü kesitinden aslında alınır. Bir öykü kesitinden alındığı için öyküleme bir öyküde tam olarak bulmam gereken unsurların hepsini bir kesitte barındırmayabilir. Yani işte normal bir öyküde tabii ki bir mekan, yani yer, zaman, kişi ve mutlak suretle olay olmalıdır. Çünkü olay yazısıdır aslında. Betimlemede yoktur bu, tekrar söylemiştim. Ama burada bir olay vardır. O yüzden kesitten, küçük bir kesitten olay nerede geçmiş, ne zaman geçmiş, kaç kişi bu öyküde varmış, bunların hepsine ulaşamayabilirim. Ama o kesitte mutlak surette bir olay cereyan eden bir durum vardır. Bu sebeple biz deriz ki bu bir öykülemenin bir kesiti. O yüzden burada bir öyküleme var deriz. Tekrar ediyorum. Bunun içerisinde bazen betimlemeler evet olabilir. Bir öyküde bir kişinin, bir yerin betimlemesine rastlayabiliriz. Ama hangisi daha ağır basıyor? Mutlaka ona bakmalıyım. Betimlemede zaten hiç olay yok. Öykülemede bir olay var. Bazen içerisinde betimlemeler olabilir ama biz o durumda yine ona öyküleme deriz. Anlatım biçiminin 4 tane açıklama, betimleme, tartışma ve öyküleme olduğunu lütfen unutmayalım. Çocuklar, düşünceyi geliştirme yollarındayız şimdi. Düşünceyi geliştirme yolları veya teknikleri diye bize alt başlık olarak veriyor. Sorularda da bunu istiyor. Anlatım biçimleriyle karıştırmamalıyız. Yani ona göre tekrar ediyorum. Soruda lütfen dikkat edelim. Tanımlama, karşılaştırma, örnekleme, sayısal verilerden yararlanma ve tanık gösterme, benzetme dedik. Tanımlama nedir sorusuna verilen cevap aslında bir varlığın, bir kavramın sözlük anlamıdır. Dost nedir dedim. Dostun tanımını yaptım. Aslında bu tamamıyla bir veya birkaç cümleden oluşan bir tanım da olabildiği gibi uzun bir sözcükten oluşan bir tanım da olabilir. Tanımlama aslında açıklamanın da içerisinde çok sıklıkla karşımıza çıkıyor. Ama dediğim gibi lütfen tanımlamayla açıklamayı karıştırmayalım. Açıklama yaparken tanımlamadan yararlanabilir. Ama siz sorularda bazen şöyle bir yanılgıya düşüyorsunuz. Bir açıklama içerisinde tanım yaptığı zaman diyorsunuz ki bu işte tanım bu ya da bu açıklama, hayır karıştırmıyoruz, lütfen dikkat edelim. Tanımlama sadece bir kavramın, bir varlığın, bir eşyanın nedir sorusuna verilen cevabı olan kısmına dediğim şey. Karşılaştırmadayım.
Ben karşılaştırmayı birden çok durumun kıyaslanması şeklinde ifade ettim daha önce de size. Karşılaştırma yaparken farklılık veya benzerliklerden yararlanırız biz. Sadece karşılaştırma derken hemen böyle bir farklılık aklınıza gelmesin. Benzer durumlarda aslında karşılaştırılan durumlardır. En ve daha gibi sözcüklerden yararlanarak karşılaştırma yapabiliriz. Yine bir varlığın ya da bir nesnenin karşılaştırması olabildiği gibi insanlar arasında da karşılaştırmalar yaparız. O da işte Ali gibi başarılı dediğimde yine bir karşılaştırma yapmış oldum. Örneklemedeyim. İnandırıcılığı artmak için konuyla ilgili yine bir örnekleme bir yöntemdir. Bunu daha çok soyut kavramlarda yapıyoruz. Soyut kavramların daha somutlaşması için, kafamızda daha belirtilmesi için verdiğimiz örnekler daha çok böyle yine açıklamada karşımıza çıkıyor. Sayısal verilerden yararlanmadayım. Sayısal olarak verdiğim tüm, daha önce buradan da sorular çıkmıştı. Sayısal olarak verdiğim tüm ifadeler diyeceğim ama sadece sayı aklınıza gelmesin. Yani daha önce çıkan bir TEOG sorusu yine bu şekildeydi. 2015 TEOG'da çıkmıştı sayısal verilerden yararlanmayla alakalı soru. Orada bazı arkadaşlarınız sayısal verinin yazıyla yazılmasından dolayı soruyu yapmamışlardı, yapamamışlardı. Sadece sayısal veri dediğimde o kısmın sayıyla ifade edilmiş olması gerekmiyor. O aklınıza gelmesin lütfen. Çeşitli istatistiksel bilgiler, anketler, tarihler, nicel kavramlar, yani aslında sayıyla alakalı verebileceğim sayısal ifadeler, rakamlar burada sayısal veri başlığının altında giriyor. Tartışmada da yapabiliyor, açıklamada da yapabiliyor. Bazen tartışma içerisinde kendi fikrini kabul ettirmek için bununla alakalı istatistiksel bilgiler veya anketler veriyor. Bununla hani kendi düşüncesini kabul ettirmeye çalışıyor. Aynı zamanda ortaya bir sayısal veri dağıtmış oluyor. Tekrar ediyorum, sayısal veri demek bana mutlaka bir sayının sayısal olarak yazılması demek değildir. Bunu yazıyla da ifade edebilir. Ben bunu tabii ki sayısal veri olarak alırım. Tanık göstermedeyiz. Şimdi tanık göstermenin diğer adı alıntı yapma. Alıntı yapmayı da yine bazen tartışma içerisinde ya da açıklama içerisinde kullanıyoruz. Bir konu hakkında düşünceleri belirtiyoruz burada. Genellikle alanında uzman kişi olmasını istiyoruz. Bu alanında uzman kişinin adı ve cümlesini istiyoruz. O konuda hangi cümleyi kurmuş, ne demiş, ne söylemiş. Tartışmada bunu genellikle kendi fikrini daha çok inandırmak için yapıyor. Bazen açıklamada bilgi verirken yine kullanıyor. Ama mutlak suretle kişi ve kişinin cümlesini istiyoruz. Sadece atasözleri anonim olduğu için atasözleri içerisinde isim veremeyeceğinden atasözünü tek geçirmesi de konuyla bağlantılı olarak tanık gösterme, alıntı yapma olarak almamız için yeterli. Sağlıklı günlerimiz olsun.